Sayın Şansölye, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, Sayın Şansölye'yi başkentimizde ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. İkili görüşmemizin ardından heyetler arası görüşmemizi de yaptık ve gerek ikili gerekse heyetler arası görüşmelerde askeri, siyasi, ekonomik, ticari tüm ilişkilerle ulusal, bölgesel bütün terör olaylarını ele alma, bunları değerlendirme fırsatını bulduk. Türkiye-Almanya arasındaki ilişkileri değerlendirme imkanımız oldu. Savunma sanayine yönelik birlikte neler yapabiliriz? Bunları kısa özet görüşme imkanımız oldu. Siyasi ilişkilerde gerek Avrupa Birliği süreci olsun, gerekse NATO ile ilgili konular, bunları görüşme imkanımız oldu. Tabii ekonomik ilişkilerde de ticaret hacmimiz şu an itibariyle otuz beş milyar dolar ve bunun daha ileri nasıl taşırız? Bunları görüşme imkanımız oldu. Tabii Ege'deki gelişmeleri değerlendirme fırsatımız oldu. Ama bölgesel olarak, ağırlıklı olarak Suriye-Irak konusunu ele aldık, değerlendirdik ve Suriye'de ne gibi adımlar bundan sonraki süreçte atabiliriz? Bunları konuştuk. Mülteci sorununu ele alma imkanımız oldu. Bunları ayrıca konuştuk. Tabii terörle mücadelede birlikte neler yapabiliriz? Bunları da yine konuşma imkanımız oldu. Özellikle de bu konudaki kararlılığımız zaten Türkiye olarak bellidir. Buradan taviz vermemiz mümkün değil. Ama uluslararası terörizmle mücadele sadece bir ülkenin halledebileceği değil, burada uluslararası bir dayanışmanın, bir mutabakatın olması kesinlikle söz konusudur. Kaldı ki şu anda Almanya üç milyona yakın soydaşımızın yaşadığı bir ülke. Bizim dayanışmamız çok büyük önem arz ediyor ve bu dayanışmayla özellikle bölgedeki terörizme iki NATO ülkesi olmak hasebiyle de e, koalisyon güçleri içerisindeki Almanya'nın burada bizlerle dayanışması büyük önem arz ediyor ve bu e, dayanışmamızı gerek buralarda gerek Ukrayna'da yine bugüne kadar nasıl bir örneğini verdiysek bundan sonraki süreçte de vererek devam ettirmemizin gereğine inanıyorum. Ve Sayın Şansölye'nin biraz sonra da Sayın Başbakanımızla yapacakları görüşmeyle inanıyorum ki bu seyahatin Türkiye-Almanya arasında önemli bir yeri olacaktır. Kendilerine çok teşekkür ediyorum ve sözü kendilerine bırakıyorum.
Ja, wir hatten in der Tat äh, sehr intensive und ausführliche Gespräche über bilaterale und internationale Fragen.
Gerçekten çok yoğun ve detaylı görüşmelerimiz oldu ikili ve uluslararası konular hakkında.
Dies ist mein erster Besuch in der Türkei nach dem Versuch des Putsches und wir haben natürlich darüber auch gesprochen und ich glaube, wir waren uns einig, dass der Kampf gegen den Terrorismus ganz wichtig ist und natürlich auch gegen die Urheber dieses Putsches.
Bu benim e, darbe teşebbüsünden sonraki ilk ziyaretim. Tabii e, bu olayı da ele aldık ve terörle mücadele konusunun çok önemli olduğunu ve aynı zamanda bu darbe teşebbüsüne neden olanların da cezalandırılması gerektiğini, fakat aynı zamanda e, suçun e, bireysel olarak tespit edilmesi gerektiğini ifade ettim ve bu e, darbe teşebbüsünde Türk halkının e, demokrasi ve demokratik ilkeler için nasıl e, kendini ortaya koyduğunu e, gördük ve bu önemli süreçte ifade özgürlüğüne saygı duyulmasının çok önemli olduğunu ifade ettim.
Ich habe darauf hingewiesen, dass ähm, allerdings darauf geachtet werden muss, dass die Schuld auch immer individuell festgestellt werden muss. Und wir haben ja gerade im Zusammenhang mit dem Putsch gesehen, wie sich das türkische Volk, die türkische Bevölkerung für die Demokratie und für die Regeln der Demokratie in der Türkei eingesetzt hat. Gerade deshalb ist jetzt in dieser entscheidenden Phase natürlich auch wichtig, dass Meinungsfreiheit eingehalten wird. Und in dem Zusammenhang haben wir auch über die journalistischen Freiheiten, die Pressefreiheit sehr ausführlich gesprochen.
E, basın e, ve medya özgürlüğüne de işaret ettim.
Und ich habe insbesondere auch noch einmal darauf hingewiesen, dass es auch für deutsche Journalisten sehr wichtig ist, die Akkreditierung zu bekommen, um hier auch ähm, arbeiten zu können und auf verschiedene Fälle, wo wir uns auch durchaus äh, Sorgen machen.
E, Alman gazetecileri için de e, akreditasyonlarını almalarının, burada çalışmak için almalarının çok önemli olduğunu e, belirttim. E, burada endişelerimiz olduğunu ifade ettim bu konularda.
Wir haben insgesamt äh, sehr ausführlich auch über die bilateralen Wirtschaftsbeziehungen gesprochen ähm, und natürlich auch die Fragen des Kampfes gegen den islamistischen Terrorismus, gegen jede Form des Terrorismus, auch den Terrorismus der P K K.
E, İkili ekonomik ilişkilerimizi de ele aldık ve e, e, İslamist terör, terörün her türlü terörle mücadele, P K K da buna dahil, e, bu mücadelede yakın bir işbirliği içinde olmamız gerektiğini konuştuk.
Und ähm, sind wir einig, dass wir eng zusammenarbeiten wollen. Wir sind alle betroffen und gerade die Türkei, wenn ich an Istanbul denke, zum Jahreswechsel, aber auch an weitere Terroranschläge, ähm, hat hier sehr viel zu erleiden.
Özellikle e, yeni yılda e, İstanbul'da ve Türkiye'deki diğer terör saldırılar nedeniyle Türkiye'nin çok büyük zarara uğradığını e, konuştuk ve bunun için e, hepimiz etkileniyoruz ve bu konuda daha yakın işbirliği içinde olma sözü verdik birbirimize.
Aber auch Deutschland ist von diesem Phänomen des internationalen Terrorismus betroffen. Und deshalb haben wir hier auch eine engere Zusammenarbeit für die Zukunft verabredet. Die wirtschaftlichen Beziehungen sind äh, gut, aber sie können intensiviert werden.
E, ilişkiler iyi fakat ekonomik ilişkiler daha da iyi olabilir.
Äh, daran werden wir auch arbeiten. Und äh, wir haben dann natürlich auch über die Fragen gesprochen, die Uns beiderseitig interessieren.
E, İki tarafın da e, önemsediği bölgesel konulara değindik.
Durch Syrien, durch Irak, durch die Situation dort ist die äh, Flüchtlingsfrage natürlich gerade für die Türkei eine ganz wichtige, aber auch äh, für die Europäische Union und Deutschland.
Suriye, Irak konusu, e, mülteci konusu e, özellikle Türkiye için çok önemli bir konu.
Ich ähm, habe wieder noch einmal zum Ausdruck gebracht, gebracht, dass die Türkei hier Außergewöhnliches leistet, jeden Tag, auch durch die Integration der Flüchtlinge.
Aynı zamanda Almanya ve Avrupa Birliği için de tabii ki önemli. Burada tekrar Türkiye'nin olağanüstü çabalar harcadığını, mültecileri entegre ederek de belirttim.
Und wir werden alles daran setzen, dass die Mittel, die die Europäische Union zugesagt hat, natürlich auch schnellstmöglich ausgegeben werden können.
Avrupa Birliği'nin vaat etmiş olduğu finans desteğinin en kısa zamanda akması gerektiğini ifade ettim.
zwei Komma zwei Milliarden sind jetzt schon vertraglich gebunden von den drei Milliarden, die wir in einer ersten Tranche festgelegt haben.
iki virgül iki milyon euro verildi.
Und ich verstehe die Türkei, dass sie möchte, dass das auch in konkrete Projekte umgesetzt wird.
Tabii ki somut projelere
Das ist erst bei siebenhundertfünfzig Millionen der Fall, aber wir sind hier auf einem guten Weg.
bu finans katkısının akması gerektiğini ifade ettik.
Wir ähm, haben darüber gesprochen, dass äh, wir natürlich auch hier internationale Verantwortung zeigen müssen, und das hängt sehr eng mit den Situationen in Syrien zusammen.
E, tabii ki burada uluslararası düzeyde de sorumluluk üstlenmemiz gerektiğini ifade ettik e, Suriye konusunda.
Wir möchten gerne, dass die politischen Gespräche hier auch weitergeführt werden, insbesondere auch auf der Genfer Ebene, damit wir so etwas Schreckliches, wie wir in Aleppo gesehen haben, äh, nicht äh, wieder sehen werden.
E, burada siyasi görüşmelerin sürdürülmesini arzu ediyoruz. Örneğin Cenevre'de devam etmesi, e, Halep'te yaşanan üzücü olayların tekrarlanmaması için.
Und äh, ich glaube, man kann sagen, dass äh, das Abkommen zwischen der E U und der Türkei zum beiderseitigen Interesse auch schon einiges erbracht hat, äh, wenn wir gleich wir hier noch nicht am Ende der Umsetzung sind.
E, zannediyorum ki Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki anlaşma her iki tarafın çıkarı için çıkarına, menfaatine sonuçlar getirdi.
Auch darüber haben wir geredet. Ich bedanke mich für den Empfang.
Ee, bizi burada kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ich bedanke mich dafür, dass wir offen und äh, wirklich auch kontroverse Punkte ansprechen konnten.
Açık sözlülükle tartışmalı konuları da ele aldığımız için teşekkür ediyorum.
Für mich ist die Tatsache, im Gespräch zu bleiben, Probleme zu lösen, Lösungen zu finden, der Weg, den wir heute gehen müssen in einer modernen Welt, die vor riesigen Herausforderungen steht, die von keinem Land alleine gelöst werden können.
Benim için önemli olan görüşmeleri sürdürmemiz, çözümler bulmamız. Çünkü çağdaş dünyamızda karşımızdaki sorunları tek başımıza çözemeyiz, ancak uluslararası diyalogla
Herzlichen Dank.
Dankeschön.
çözebiliriz.
Şimdi değerli arkadaşlar <clears throat> bir e, Alman medyasından bir soru alacağız. Bir de Türk medyasından bir soru alacağız.
Frau Bundeskanzlerin, eine Frage mit Blick auf das Referendum, das hier in der Türkei geplant ist.
Ee, Sayın Şansölye, Türkiye'de yapılacak olan referandumla ilgili bir sorum olacak.
Ähm, wenn die Verfassungsänderung so vom türkischen Volk angenommen wird, wie es im Moment geplant ist, dann gibt es bei der Opposition ja die Sorge, dass dann die Gewaltenteilung stark eingeschränkt werden könnte und dass das auch negative Konsequenzen auch für die Menschenrechte haben könnte.
Ee, anayasa değişikliği bu şekilde kabul edilirse halk tarafından planlandığı şekilde e, muhalefette şöyle bir endişe var. E, e, güçlerin e, e, dağılımının en, e, e, zarar göreceği yönünde endişeler var.
Teilen Sie diese Sorge? Und wenn der Herr Staatspräsident Erdoğan was dazu sagen möchte, würde ich das auch begrüßen.
E, bu konuda e, Sayın Cumhurbaşkanı da e, belki
Dankeschön.
Also ich habe von meiner Seite aus äh, darauf hingewiesen, dass natürlich äh, gerade in einer solchen Phase des tiefgreifenden politischen Umbruchs alles getan werden muss, um eben die Gewaltenteilung und vor allen Dingen auch die Meinungsfreiheit, die Vielfalt der Gesellschaft weiter gewahrt sein muss.
ifade edebileceği şeyler var. Ben kendi tarafımda e, şuna dikkat çektim. Özellikle e, bu kadar derin bir siyasi dönüşüm sürecinde e, güçlerin dağılımını, teminat altına almak için, toplumun çeşitliliğini teminat altına almak için çabaların harcedi, sarf edilmesi gerektiğini ifade ettim.
Ich habe auch ähm, darüber gesprochen, dass es gut wäre, dass bei der Abstimmung zu dem Referendum dann äh, O S Z E-Beobachter dabei sein könnten.
Ve referandum sırasında AGİT temsilcilerin, gözlemcilerin hazır bulunmasının iyi olacağını söyledim.
Und ähm, insofern äh, ist eben gerade das, wofür das, äh, die türkische Bevölkerung äh, eingetreten ist im Juli, dass das auch gesichert wird, trotz der neuen politischen Konstellation, für mich sehr wichtig und darüber habe ich auch gesprochen.
Ve Türk halkının savunduğu, Temmuz ayında savunduğu demokratik ilkelerin sağlanması gerektiği yeni siyasi sistemde de önemli olduğunu söyledim.
Opposition gehört zu einer Demokratie dazu. Das erfahren wir alle miteinander jeden Tag in demokratischen Staaten.
Opozis, e, muhalefet her demokrasi için önemli. Biz bunu her gün demokrasi demokrasilerde yaşıyoruz.
Şimdi ben değerli basın mensubu arkadaşıma şunu söyleyeyim. Bir defa muhalefetin özellikle güçler ayrılığıyla alakalı ileri sürmüş olduğu tezin şu anda yapılmakta olan başkanlık sistemine yönelik veya cumhurbaşkanlığı sistemine yönelik, ki bugün yarın bana parlamentodan bu metin ulaşacak. Ama ben tartışmalardan hareketle bunu söylüyorum. Bir defa en ufak bir hakikat payı yok. Yasama organı yine var. Yürütme aynı şekilde var. Yargı yine var. Yani burada güçler ayrılığı noktasında bunların yok edilmesi diye bir şey söz konusu değil. Burada bütün mesele şudur. Bir defa yürütmenin çok daha seri çalışmasını sağlayacak imkanlar verilmiş. Yasama organının çok daha seri karar alma imkanına kavuşmasının yolları aynı şekilde açılmış. Tabii ki yargı aynı şekilde yine burada varlığını koruyor ve o da işlevini aynı şekilde sürdürecektir. Yani muhalefetin şu anda e, bu konuyla ilgili e, hedef saptırmaya yönelik attığı adımlardan başka bir şey söz konusu değildir. Ve zaten yapılan müzakereler neticesinde de biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu referandumda ilgili kararını verdi. Şimdi de nihai kararı verecek olan yer neresidir? Millettir. Millet nasıl bir karar verirse buna herkes de uymak durumundadır. Ve şu anda kampanya süreci başlayacaktır. Ve bu kampanya ile birlikte de öyle zannediyorum ki Nisan ayı içerisinde de sandık milletin önüne gelecektir ve nihai karar merci de orasıdır. Evet, şimdi Türkiye'den
Benim sorum özellikle Sayın Merkel'e olacak. Fethullahçı terör örgütü e, yandaşlarının bir kısmının Almanya'da olduğunu biliyoruz. Bunlar e, Türkiye'de de aranıyor. Bunların geri verilmesi ve iadesi konusunda Almanya'nın spesifik bir adımı olacak mı? Bu e, gelecekteki adımlarınız ne olacak Almanya tarafı olarak?
Wir äh, sind genauso dem Kampf gegen den Terrorismus und auch gegen alle äh, Rechtsverletzungen verpflichtet, wie das äh, die türkische ähm, Regierung ähm, auch erwartet.
E, biz e, terörle mücadele konusunda e, ve e, bu suçlara e, karşı mücadele konusunda kararlıyız. E, Türkiye'nin beklediği şekilde her ülke bunu bekler.
Jeder, jedes Land tut das, wir tun das in Deutschland auch. Wir können aber nur dann vorgehen, wenn wir natürlich ähm, Erkenntnisse darüber haben, und solche Erkenntnisse werden dann auch von den Gerichten bewertet.
E, fakat e, bizim e, adım atmamız, önlem almamız için elimizde kanıtların olması gerekiyor.
Äh, wir haben in Deutschland einige Gerichtsbeschlüsse, die zum Beispiel auch Auslieferungen ähm, unter bestimmten Bedingungen nicht möglich machen.
Mahkemeler bu kanıtları değerlendiriyor. Almanya'da bazı mahkeme kararları var. İade, bazı koşullarda iadelerin yapılamayacağı yönünde.
Das haben wir heute besprochen. Unsere Justizminister werden hier auch noch mal äh, weiter reden, aber das, was Gerichte ähm, bestätigen, das ist äh, ein, das Ergebnis einer unabhängigen Prüfung und die äh, werden wir und haben wir äh, respektiert.
Adalet Bakanlarımız bu konuda görüşmeler yapacak bundan sonra da. Fakat mahkemelerin ve bağımsız incelemelerinin sonucuna tabii ki saygı duymalıyız.
Und ich habe darauf hingewiesen, dass mir auch sehr wichtig ist, dass wir gerade ähm, jetzt auch äh, keine äh, falschen ähm, Entwicklungen haben, wenn es zum Beispiel auch um die Imame geht, die im Rahmen von D I T I B in Deutschland arbeiten.
Biz şuna da dikkat çektim. Bizim için özellikle e, şimdi e, e, yanlış gelişmeler olmamalı. Yani örneğin e, D İ T İ B nezdinde çalışan imamlar, e, şöyle bir izlenim olmamalı.
Ähm, es darf nicht der Eindruck entstehen, dass es dort Bespitzelungen gibt, sondern der deutsche Rechtsstaat geht gegen Rechtsverletzungen vor.
Bu imamların e, bazı kişiler hakkında bilgi toplaması gibi e, Alman e, hukuk devletine aykırı e, bir şey olmamalı burada demokratik sistem
Und darauf kann sich die Türkei verlassen und das geschieht in den bewährten Formen der Demokratie.
Şimdi tabii burada özellikle bir şeyi vurgulamam lazım.
nezdinde.
Çünkü halkım da bu konuyu yanlış anlamış olabilir. Bir İslamist terör ifadesi ki bunu aslında ben Sayın Şansölye'ye de anlattım. Bakın, İslamist terör ifadesi biz Müslümanları ciddi manada üzmektedir. Böyle bir ifade kullanılamaz, doğru değildir. Çünkü İslam'la terör bir araya gelemez. İslam'ın kelime anlamı barıştır. Dolayısıyla kelime anlamı barış olan bir ifadeyi eğer biz terörle yan yana getirirsek bu o dinin mensuplarını üzer. Yani burada biz DAEŞ terör örgütünden dolayı kalkıp İslamist terörü kullanırsak bu üzücü olur. Yani bunu lütfen kullanmayalım. Çünkü kullanıldığı sürece biz bunun karşısında durmak durumundayız. Sessiz kalırsak bunu kabul olur.
Ben şahsen bir Müslüman olarak, bir Müslüman Cumhurbaşkanı olarak bunu asla kabul edemem. Şu anda dünyada DAEŞ'e karşı bizim verdiğimiz mücadeleyi veren bir ikinci ülke yok. Herkes işin lafında ama biz ise buna mücadelede kararlılığımızı sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Aynı şekilde Fethullahçı terör örgütüyle alakalı da P K K neyse, P Y D neyse, Y P G neyse Fethullahçı terör örgütü odur. Yani benim ülkemde devlete darbe yapacak ve bu darbe yapan eğer kalkıp Almanya'ya kaçıyorsa, Almanya'da barınıyorsa, e bunlara karşı Alman yönetiminin de haklısınız, Adalet Bakanları birbirleriyle ilişki kurmak suretiyle belge, bilgi bunlar gönderilebilir. Ama biz Amerika'ya da seksen beş koli belge, bilgi gönderdik. Hala yargıdan çıkacak kararlar bekleniliyor. E biz aynı zamanda NATO'da beraberiz. İki dost, müttefik ülkeyiz. Bu konularda çok daha seri kararlar almak suretiyle inanıyorum ki geciken adalet adalet değildir anlayışını biz ters yüz edip bir an önce neticeye varırsak isabetli olur diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ich wollte nur an die Menschen in der Türkei dann allerdings noch ein Wort richten.
E, Türkiye'deki insanlara şöyle bir e, şey de ifade etmek istiyorum sözü.
Äh, ich glaube, jeder weiß, äh, dass mir die Religionsfreiheit sehr viel wert ist und ich sie als Bestandteil der Demokratie sehe.
Din özgürlüğü benim için çok önemli ve demokrasinin bir parçası olarak görüyorum.
Und äh, wir deshalb auch in Deutschland alles tun, damit Muslime ihren Glauben frei leben können.
Bu nedenle Almanya'da Müslümanların inançlarını özgürce yaşayabilmeleri için elimizden geleni yapıyoruz ve dernekler, bizdeki Müslüman dernekleri de her tür teröre karşı e, seslerini yükselttiler.
Unsere muslimischen Verbände haben sich klar gegen äh, jede Form von Terrorismus eingesetzt. Und ähm, deshalb haben wir auch sehr ausführlich darüber gesprochen, dass wir eine sprachliche Unterscheidung haben zwischen Islam und islamistisch.
E, bu nedenle İslam ve İslamist, e, İslami ve İslamist arasında, bu terimler arasında bir fark var.
Und ich möchte, dass die Menschen in der Türkei jedenfalls wissen, dass wir Muslime nicht nur achten und schätzen, sondern dass wir gut miteinander zusammenarbeiten wollen und gemeinsam gegen diesen schrecklichen Terrorismus kämpfen.
Ee, insanlarımızın Müslümanlarla e, çok büyük tak, e, takdir duyduklarını e, ve işbirliği içinde bu teröre karşı mücadele etmemiz gerektiğine inanıyorum.
Dankeschön.